Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizinle beraber teklifler, yani sızdırılan teklifleri değerlendireceğim. Bu teklifler sızdıralı 2 gün mü oldu? 2 gün veya 1,5 gün falan oldu. Ben daha yeni değerlendireceğim. Bence taht kırıcılar için çok güzel bir teklif. Diyorlar ki Paragon teklifleri taht kırıcıdan daha iyi. Arkadaşlar şimdi şöyle düşündüğünüz zaman orada R4 taşı var. Tamam, şurada bakın R4 taşı var. Ama bu R4 taşının şöyle bir dezavantajı var. Yani siz buradaki 15K'lık teklif alacaksınız da ondan sonra o R4 taşını alacaksınız. Ama onun dışında R4 taşı falan alamıyorsunuz. Ve şöyle baktığımız zaman yani ne verebilir diye düşünüyorsunuz. Paragon olan arkadaşlar ellerinde zaten en az 120 tane 6 yıldız veya 100 tane 6 yıldız vardır ki bunda da her istediği hero açılmıştır. Üstüne de sürüsüyle kopya yapmıştır. Tekliflere bakıyoruz. İşte 6 yıldız, ne bileyim Nexus 6 yıldız, ne bileyim sınıf Nexus'u, yok işte 2021 2020 Nexus'u deyip böyle ufaktan ufaktan makyajlanmış, tekrardan teklifler iade edilmiş bir tarzı var. Yani o yüzden bu mesela bu adamları, yani Paragon olan arkadaşları çok öne geçireceğini düşünmüyorum. Ama gel gelelim tat kırıcı olanlara arkadaşlar. Şimdi tat kırıcıda şöyle bir güzellik var. 10K'lık teklifleri göstereyim. 10K'lık tekliflerde diyor ki 4 tane Nexus Hero diyor. Yani 4 tane Nexus açacaksınız. Bir tane R3, 3 tane R3 taşı diyor. Bence tat kırıcı olanlar için mükemmel bir şey. Üstüne diyor 6 tane özgünlük taşı, yani 26 yıldız 20 özgünlük taşı diyor, ya da 100 mü oluyor? Tam orayı anlamadım ama öyle bir şey oluyor. Şimdi gelelim diğer teklife. Şimdi siz mesela 2 tane R4'ünüz var. 3. R4'ü atıp Paragon olma ihtimaliniz var. İşte bu teklif sizin için çok güzel olacaktır. 10K'lık teklif diyor ki 1.5 T6 1.5 Alfa 3 veriyorum diyor size. Ve bu teklif sizi zaten elinizde de illaki buraya kadar geldiyseniz ve R4'leri arttırıp üzerine karina görevlerini veya 7. saniyeyi fullediyseniz büyük olasılıkla elinizde bunları tamamlayıp 3. R4'ü atacak malzemeler olmuştur. O yüzden bu teklif, yani bu teklif açıldığında mükemmel olacaktır sizin için arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani 6 yıldız sınıf Nexus olsun, ne bileyim işte 2021 şampiyonları olsun, 2020 şampiyonları olsun diye böyle çok irdelemeye gerek yok. Sizi bir tık ileri atacak teklifler olması her şeyden önemli. Ben Paragon unvanı alacak kişilerin 18K'lık teklifi verebildikleri de şahitinde işlerine yarar ama veremedikleri zaman işe yaramayacaktır. O yüzden o R4 çok bir anlam ifade etmiyor. Neden anlam ifade etmiyor? Çünkü R4 parçalarını Kabam arttırmaya başladı ve artık her yerde ona denk geleceğiz. Ne bileyim aylık macerada denk geleceğiz. 8. sahne denk gelecek. Eternity of Pain'ler devam edecek. O yüzden sıkıntı etmeyin. Taht kırıcı ödülleri gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle yanlışlıkla şey yaptım. Şöyle devam edelim. Evet, ilk 1000 kredilik teklifte diyor ki 6 yıldız hero veriyor bir tane arkadaşlar. Kristal. Bir tane de seçmeli S5 veriyor ki bu çok güzel bir şey. Seçmeli S5 değil, yanlış söyledim. Normal S5 veriyor. Yani bu seviyedeki arkadaşlar biliyor ki S5 bulmak kolay değildi ama şu an kolay. Ama tam bir S5 bulmak hala kolay değil. O yüzden tam S5 gerçekten çok güzel olacak. Mesela bu teklifteki bu kısım bence 1000 krediye çok güzel arkadaşlar. Gelelim 4000 krediye. Burası ayrı bir güzel. Şimdi diyor ki bir 6 yıldız daha alacaksın. Nexus diyor. Üstüne 6 yıldız 20 tane özgünlük taşı. Birden 2'ye atma taş. Herhalde büyük olasılıkla genel olacaktır. 5 tane diyor T5, 5 tane S5 arkadaşlar. 4 tane S5 gerçekten çok güzel. Yani şu an şu iki teklifi aldığınızda elinizde 5 tane S5 olacak arkadaşlar. Otomatik açsanız istediğiniz illaki birini verecektir. Ve zaten bu noktaya geldiyseniz elinizdeki S5'ler devam etmektedir. O yani elinizdeki S5'ler vardır yani. Geçelim diğer teklife. Bu dediğimiz teklif işte 4 tane Nexus veriyor. Şimdi bu Nexus'a şöyle takılmayın. Bu Nexus'un içinden çok güzel şeyler gelebilir. Yok işte sınıf Nexus'u olsun. Yok işte 2021 karakterleri olsun. Yok 10 tane açılsın falan. Buna takılmayın arkadaşlar. Kesinlikle 4 tane Nexus çok güzel. Bu Nexus'dan içinden işinize yarayacak bir şey yakalayacağınızı düşünüyorum ama herkesin açtığı vakitte açarsanız veya herkes açmadan önce siz açarsanız iyi bir şey geleceğini düşünüyorum. Herkesin açtığı vakitte açarsanız Kabam şöyle bir istatistik yapıyor. Dikkat edin, açılan hero'lar arkadaşlar. Mesela kafalarında bir tane şey. Mesela en son açtığımız Nexus'da Strife'ı böyle neredeyse herkese vermiş. Yani oradaki onun yüzdeliği fazla oluyor. Bir hero her zaman o yüzdelikten 2 veya 3 hero o yüzdelikten çıkıyor ki herkesin açtığı hero'ları açmanız olası olacaktır. Bunu göreceksiniz. O yüzden nasıl yaparsınız? Ya en başta siz açarsınız ya da biraz bekleyip açarsınız. Bu sizin insafınıza kalmış. Tabi bu teklifleri alıp beklemek de herkesin <laughs> harcı değil. Şimdi diyor ki 3 tane diyor R3 taşı diyor arkadaşlar. Yine çok güzel. 3 tane R3 taşı ne demek arkadaşlar? Yani bir taht kırıcı olmuş hesap, bir tane elinde R3 varsa bu teklifi aldığında buradan direkt 4 tane R3 olacak. Mükemmel olacak. S5'ler de artmış olacak. Altını da artmış olacak ki yani o 4-5 tane R3'leri 10 taneye çıkartma ihtimali olacak. Bu tabi yeni taht kırıcı olmuş arkadaşlar için. Gelelim ikinci yani 10K'lık teklife, yani yan yana açılacak bu teklifler. Bu teklif ise sizin 2 tane R4 olup 3. R4'ünüzü atmanıza yarayacak veya bir tane R4 olup ikinci R4'ü atmanızı ve Paragon olmanıza çok yakınlaştıracak bir teklif olacak ki gerçekten çok güzel. Yani bu teklif sizi sınıf atlattıracak arkadaşlar. Taht kırıcı teklifleri sizi sınıf atlattıracak ama ben Paragon'un sınıf atlattıracağını düşünmüyorum. En fazla prestij arttırır. Yani 4. R4'ü atarlar, 5. R4'ü atarlar. Prestiji artar. Ama siz taht kırıcıysanız bu teklifler size tahttan Paragon'a doğru yola aldıracak. Çünkü Paragon'dan artık tek amacı prestij arkadaşlar. Şimdi buradaki tekliflerden 1.5 T6, 1.5 Alfa 3 dedik. Üstüne bir tane Nexus diyor 2021 şampiyonu arkadaşlar. Bakın burada kıyamet de olması lazım. Çok işinize yarayacak mükemmel bir yer olur. İnşallah denk gelir diyorum. 50 tane özgünlük taşı ve 4 tane yine sınıf S5 veriyor. Bu sefer seçici. Yani oradaki aldığınız 5 tane, şu yukarıdaki aldığınız 5 tane sınıf S5'i, yani random S5'in yanına bir de seçici gelecek ki bu seçici sayesinde kalan boşlukları tamamlayacaksınız. Mükemmel olacak. Kesinlikle tat kırıcı teklifleri bence sınıf atlatmak için gerçekten güzel. Bu mantıkla düşünürseniz arkadaşlar, yani sizin hesabınız bu şekildeyse çok güzel sınıf atlatacak teklifler diye düşünüyorum. Ama mesela geçen sene bu teklifi nerede verdi? Geçen sene bu teklifi 4K'lıkla 10K'lık teklif arasında birleştirip verdi. Yani onda da yarım A3 yarım T6 verdi diye hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Bu sefer 1.5 veriyor arkadaşlar. Gelelim 3K'lık teklifi. Krediniz var. Devam ediyor. 3K'lık tekliften de yine 2 tane sınıf nexusu var. Bakın burada sınıf nexusu var. Aynı Paragon'daki olayın aynısı burada da var. 6 yıldız uyandırma var ve 20 tane. Burada herhalde 20 tane 20 çarpı 5 mi oluyor? Büyük olasılıkla öyle oluyor. Yani 20 tane veriyor ama artı 5'lik özgünlük taşı. Yani 100 bir tane hero'nun 100 tane özgünlüğünü tamamlamış olacaksınız. Yani yarısını tamamlamış olacaksınız ki prestijde çok güzel olacak. Yukarıdakilere de şöyle bir bakayım. Var mı? Evet, şurada da var. 10K'lık teklifte yine 100 taş burada da var arkadaşlar. Başka da şu tarafta da yok. Burada da 50 veriyor. Yani 100 orada. Gerçi 50 burada. 100 burada. 150 tane. Yani bir tane Hero'nun neredeyse tamamını uyandırma işini yaptıktan sonra tamamı taşını tamamlamış olacaksınız. Gerçekten taht kırıcılar için güzel bir teklif olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz diye soracağım. Eğer güzel diyorsanız tekliflere yorumlarda belirtebilirsiniz. Kötü diyorsanız yine belirtebilirsiniz. Bence bu teklifler hesabınıza sınıf atlatıracaktır. Neden taht kırıcı yorumladım, şövalye yorumlamadım? Çünkü şu an dönüm noktası taht kırıcı arkadaşlar. Şu Paragon dönüm noktası olması için taht kırıcının Paragon olması lazım. Yani Paragon'a geçiş dönüm noktası diye söyleyeyim. Paragon tekliflerinin yanında bence sınıf atlattırmak için taht kırıcı teklifleri daha güzel. Kesinlikle krediniz varsa almanızı tavsiye ederim. Eğer ki bunları aldıktan sonra Paragon teklifleri açılır diye bir şey olursa, krediniz varsa 30K 40K krediniz varsa onları da almanızı tavsiye ederim. Öyle bir şey oluyor mu? Kaban bu, her şey olabilir. Eğer varsa elinizde denemenizi tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.